İlginç bir operasyon var. Bu operasyon görmezden geliniyor. Ama bence son yılların Emniyet Organize Suçla Mücadele Şubesi, istihbarat son yılların en büyük operasyonlarından birini yapıyor şu anda. Ama çok iyi anlatabildiğini düşünmüyorum. Ee, gördüğüm kadarıyla pek çok isim, düne kadar adları bilinen isim Demir Yumruk operasyonuyla e, gözaltında alındı. Ünlü iş insanları var. Yeraltı dünyasında bu katakullili işlere karışan isimler var. E, bu isimler daha önce kim, kim bilir hatta Sedat Peker'in de ifşa ettiği, dile getirdiği isimlerdi. İçinde rüşvet var, vergi usul kanununa muhalefet var. Yani kurulu bir düzene şu anda e, İçişleri Bakanlığı'ndan üçlü çeteye bir darbe var. Ve de e, onlarca, yüzlerce kişinin aynı anda gözaltına alındığı ki üç yüz yetmiş dört kişi hakkında gözaltı kararı verilmiş. iki yüz doksan bir kişi yakalanmış. yirmi dokuz ilde yapılıyor. dört yüz yetmiş adreste arama yapılıyor. yedi yüz yedi kişinin ifadesi alınacakmış ve de yüz beş milyarlık bir sahte fatura tespit edilmiş. yirmi yedi milyarlık devletin uğradığı zararın da toparlanması çalışılıyor. Bence son zamanların en büyük operasyonlarından bir tanesini şu anda İçişleri Bakanlığı yapıyor. Ama gördüğüm kadarıyla bu çok da konuşulmuyor. Yani artık insanlar kanıksadı mı? Ya yüz milyar dediğin nedir? Çok da para değil mi diyorlar? Nedir bilmiyorum ama e, ne çıkacağını ben de merak ediyorum. E, şu anda e, radarım biraz da orada. Ya benim aklım bir şey almıyor. Yani birisi beni aydınlatırsa sevinirim. Biliyorsunuz doktorlara, sağlık personeline saldırılar katalog suçları alındı. Yani bunlar cinayet gibi iş ele alınacak ve anında e, tutuklanacak denildi. Fakat olmuyor kardeşim. Yasa çıktı yine olmuyor yani. Anlamıyorum ben ya. Ben gerçekten bazen bu ya hukukun, adaletin hani geçtim terazisini, mekanizması nasıl çalışıyor anlamıyorum. Yine saldırı var. Ee, özel bir tıbbın acil merkezini, e, merkezini basıyorlar. Şanlıurfa Viranşehir'de ve de bir saldırı, bir doktor saldırıya uğruyor. Adamlar yakalanıyor ve de kontrollü serbestlikle serbest bırakılıyorlar. E hani kardeşim ya bu şey yasa çıkmıştı? E hani çıkmıştı? Niye uygulanmıyor? Gerçekten aklım almıyor ya. Şimdi Fahrettin Koca bugün yine bir daha tweet atıyor. Diyor ki Urfa'dan yeni haber. Viranşehir'de özel bir tıp merkezinde yaşanan şiddet suçunun şüphelileri hakkında verilen adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılama kararına karşı Cumhuriyet Başsavcılığınca Asliye Ceza Mahkemesi'ne itiraz edilerek şüphelilerin tutuklanması talep edilmiştir.
Ya Bekir Bey'e ben buradan Bekir Bozdağ'a bir ricada bulunacağım. Allah aşkına personelinize şu bu işin katalog suça girdiğini ve artık meclisten bir kanun çıktığını duyurun, eğitin, anlatın ya. Eski tas, eski hamam, eski düzen devam ediyor yani. Hani doktoru döven dövdüğüyle kalıyor. Doktor çıkmış diyor ki ben diyor şeyimi yakacağım diyor. E, diplomamı yakacağım diyor yani. Geçtim parasını pulunu, hangi doktoru tutabilirsiniz böyle bir sistemin içinde ya? Sonra haberleri okuyoruz. Doktorlar artık Almanca e, al yırtmış da adam. Bir doktoru buraya getiriyorsun. Sonra diyorsun ki abi tamam ya. Yok ya bir şey yok. Seni dövdüler, onları serbest bıraktılar. E kanun var. Yok ya serbest bıraktılar. Boş ver, ona önemli takma konu. Adam yırtmış ya. Yırtacağım dedi diyorum yani. Hani. Sonra doktorlar Almanya'ya gidiyor. TUS'a hazırlanmıyorlar. Almanca öğreniyorlar. Almanya'nın şeyine hazırlanıyorlar. dört bin doktor gitmiş. Dilimizde tüy bitti. Yani meclisten kanun çıktı. Ne bekliyorsunuz uygulamak için? Kenan'ı mı? Kenan git tutukla. <laughs> Vallahi delireceğim ya. Adamlar doktorlara saldırıyor ya. Hani saldırıyor da elini kolunu sallayarak gidiyor abi. Sonra diyorlar ki dünyanın en sinirli ülkeleri açıklandı. E Türkiye ikinci sırada. Abi ben burada kafayı yiyorum. Şu gömlekleri giyiyorum böyle havalı, sizin karşınıza geçiyorum. Yaz geldi lay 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 Bodrum'dan yayındayız. Şu konuştuğumuz konulara bak. Her her yayına böyle şey olarak başlıyorum. Pozitif bir insan. Evet, Anna Karenina'dan bahsedelim biraz. Bale. Evet. İşte bugün daha güzel bir haber verelim. Bilmem ne diyorum. Sonra yayın biterken böyle devreler yanmış. Yorumlara bakıyorum böyle tuhaf tuhaf şeyler. Abi boş ver sinirlenme, aç bir jelibon oradan. Ya Melih Gökçek yine Melih Gökçekliğini yaptı. <laughs> Şimdi adamın hakkını yemeyeyim. Ben de izledim o videoyu. Diyor ki araştırmadım, bakacağım diyor Melih Bey. Sonra zaten tweet atmış ya beni linç ediyorlar diye. Diyor ki altı milyar <laughs> dolarlık jelibon rezervi bulunmuş. Hay bin Haribo ya. Niye Haribo yok bizde kardeşim ya? Ardı ardına güzel haberler geliyor ya. Biz gençliğimizde hep petrol bölümünde haberleri yapardık ama Türkiye bizim gençliğimizdeki gibi değil. Artık Türkiye gelişti, büyüdü. Eski Türkiye yok dostlar. <laughs> Eller de böyle olacak. Dostlar eski Türkiye yok. O yalan petrol bulundu haberlerinin yapıldığı Türkiye yok. Ne var? Artık gaz buluyoruz. <laughs> Gaz da yetmiyor, jelibon rezervi buluyoruz. <laughs> Ee, millet tabii eğleniyor yaz gününde, sıcak yaz gününde. Ee, Kepsler havada uçuşuyor. Nedir abi? Madem o gün bugün benim de açıklamam gereken şeyler var arkadaşlar. Bu da bizim köyden çıkan marshmallow rezervinden gizli çektiğim görüntüler. Yok ya bunlar aslında Lozan Antlaşması'nda saklanıyormuş. iki bin yirmi üç yılında çıkacakmış da o yüzden. Bak jelibon <laughs> çıkmış.
Benim aklım hala almıyor. Sınırın bu tarafında petrol yok, sınırın öbür tarafında acayip petrol var. Nasıl oluyor bu yani bizim Güneydoğu'da? Bilmediğim şeyler. Elazığ'da on milyon dolar değerinde kuşbaşı rezervi <laughs> keşfedilmiş. Herkes eğlencesinde. Bu ne? Sucuk ağaçlarını <laughs> tekrar ekeceğiz inşallah diye iki bin yirmi üçten sonra. Bir de bu şey geyiği var ya. Devam etsen capsleri ver. Hani iki bin yirmi üçte Lozan'ın gizli şeyleri ortaya çıkıyormuş. Neymiş? Türkiye'nin önü kesilmiş Lozan Antlaşması'nda iki bin yirmi üçte bitecekmiş. <laughs> Zırvalardan zırva be yani, yani hani. Evet, halkımız bunda bayağı bir eğlendi, kafa buldu. Siz de eğlendiniz. Güldük, eğlendik. Bence Melih Bey de ciddiye almasın yani. Hani. Bizim bölge kayalık, Irak tarafı çukur. Peki tamam. Anladım. Pringles rezervi aramamız gerekiyor diyor Zafer. Geçin dalganızı bakalım. Geçin. Yaşasın doksanlı yıllar. Serkan diyor ki millet aç perişan, dış politika mı yiyeceğiz? Bilmem, onu göreceğiz seçimlerde. Ne yiyorsunuz, ne yemiyorsunuz. Hep beraber izleyeceğiz yani. Başka ne var sizde? Şu anda yorumlara bakıyorum. Haribo iflas etmiş diyorlar. Olabilir. Dedim olabilir. Abi peki hakimin özgürlüğü ne olacak? Karar verirken özgür değil mi yazmış Miraç Yıldız. Biraz önceki sağlıkçılara dayak meselesinde. Değil kardeşim, kanun var, anayasa var. Ona bakacak, ona göre karar verecek yani. Anayasayı değiştirmişler, katalog suçları almışlar, doktora saldırıyor, hakim serbest bırakıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oluyor. <laughs> Memlekette hiçbir zaman böyle bir şey olabilir mi demeyeceksin. Oluyor kardeşim yani. Hani.